Minecraft ama her zarar aldığımda çember büyüyor. Hadi gidelim, hadi gidelim. Beni dışarı çıkar. Bekle, başardım mı? Daha iyi değil mi? Hadi ama sonsuza kadar burada sıkışıp kalmış gibi görünüyor. Bekle, yakında bir orman var. Yani amacım biraz odun almak. Ama burada sıkışıp kalırsam nasıl zarar görürüm? Anladım. Biraz kum merdiveni inşa edebilir ve zarar görmek için atlayabilirim. Evet, sınır büyüdü. Şimdi tekrar tekrar yirmi gün daha bunu yapmam gerekiyor. Tamam, bir mola vermem lazım. Sadece yarım kalbim kaldı ama hala o ağaçtan çok uzaktayım. Karnım aç. Burada ne var? Çok garip. O tavuk kayboldu ve bekle. Aklıma harika bir fikir geldi. Ya ne kadar çok zarar alırsam o kadar büyük bir bariyer büyürse. Bunu test etmek için gerçekten yüksek bir yerden atladım ve ho ho ho! Evet, işe yaradı. Yani sadece bu tüm kumu alıp haritanın tepesine dev bir kule inşa etmem gerekiyor. Bedrock'a bir delik. Tüm o hasarı aldıktan sonra sadece tahtayı kapmam lazım. Hepsi bitti. Şimdi sadece atlamam lazım. Ah, bekle.
İntikamım. Ayrıca beğen butonuna basmayan herkese lanet olsun.
Pekala, hadi gidelim. Sonra biyografi linkindeki şu mod araçlarıyla odunu kap. Ne büyük bir düşüş. Kaya yatağı nerede?